İmamoğlu bombası patladı ve ona diyorum ki arkadaş senin artık Cumhurbaşkanlığı hayalin bitti. Koruyabilirsen Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı koru. Ama ben şunu söyleyeyim. İstanbul Belediye Başkanlığı da bana göre bitti. Artık bu saatten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin İmamoğlu'nu tekrar İstanbul'da aday göstermesi de bana göre çok zor. Zaten gösterirse çok büyük bir tepki alır. Bir anlamda iyi oldu. Balon patladı arkadaş. Balon patladı ve belki bundan sonra artık İstanbul'a çivi bile çakılmadığını ve bu belediyenin İstanbul'a hiçbir hizmet yapmadığını anlatmaya başlayacaktır muhalif isimler de. Ha ben iki kere söyledim, yoğun bir saldırıya uğradım. İstanbul'da bir şey yok. Yapılmadı ki, bana söyleyin, trafikte mi rahatlama var? Yeni bir bina mı yaptılar? Yeni bir yol mu açtılar? İstanbul'un nesi var? Her taraf çok mu temiz? İstanbul giderek, bakın İstanbul'da yaşayanları söylüyorum. Dışarıdan gelenler pek anlamayabilir ama İstanbul böyle giderek daha da kötüleşen, daha da eskileşen bir şehir. Baktığın zaman artık eski görünüm. Yeni hiçbir şey yapılmıyor. Yeni